Şu an eskiden Cesur Haber, Türk Haber diyorduk ama şu an biliyorsunuz e, Avrasya Haber Ajansı'nı kurduk. E, aşağı yukarı yetmiş ülkeye hitap ediyoruz şu an. Yani Asya dediğimiz zaman e, aşağı yukarı Türkiye kapısından, sınır kapısından çıktığımız zaman e, ta Çin, Suriye, e, İran, Irak, e, Rusya ve o coğrafya, Moğolistan, Türkmenistan, e, o coğrafyada aşağı yukarı otuza yakın ülke. Bu tarafta Kapıkule'den geçtikten sonra Bulgaristan, Yunanistan, e, Romanya, Almanya, İngiltere, Fransa e, gibi e, toplam yetmiş ülkeye şu an haber ajansı olarak faaliyetimize başladık. Yani çıtayı bir tık olarak büyüttük. Bu akşam da haber merkezimizdeyken bir telefon geldi. Ergün Celep aradı. Dedi çay içmeye geliyorum. Bize dedik her zaman buyur gel. Başımızın üzerinde yeri var. Ve Ergün Celep gelmişken de tabii konu konuyu açtı. Biz ona e, geçenlerde Global T V'de e, bir hakkında bir yayın oldu geçtiğimiz aylarda. Dedi ki bu olay nedir? Kendisinde Instagram'da <clears throat> bir sosyal paylaşım oldu. Bayağı da izlenen olmuş. E, gerçi Global T V'deki yayın da bayağı izlenen oldu. Ben hiçbir yorum yapmadan buradan önce hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk Gökhan Bey.
Ondan sonra direkt olay nasıl başladı, nasıl cereyan etti, o videodaki iddialar yani nedir? Bir açıklar mısın?
Global T V'de Jülide Ateş'in kırka kırk sorusuna davet edilen Haluk Kırcı'nın orada hakkımda Can Dündar'la ilgili bir röportaj tarzında bir konuşma yapıyor. Bu konuşmayı benim arkadaşlarım bana dediler ki böyle böyle bir haber kanalı var. Haluk Kırcı programa davet edilmiş. Can Dündar'la alakalı ve seninle alakalı konuşmalar gerçekleşiyor dediler. Ben de bunun üzerine Global T V'ye giriş yaptığımda Haluk Kırcı'nın hakkımda konuştuğu e, konuyu kendim izledim. Şimdi burada daha önce de bir e, canlı yayın yaptığımda videomda Jülide Ateş'in aradan dört yıl geçmesine rağmen Can Dündar'ı masaya yatırdığını ve Haluk Kırcı'ya sorular sorduğunu görüyorum. Haluk Kırcı ya diyor ki Ergün Celep'i tanıyor musunuz? Doğal olarak gazetecisin, televizyoncusun, programına tabii katılmış bir insana tabii ki soracaksın. Ama ben diyorum ki Can Dündar'ın bir vatan haini olduğunu ben söylemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti milleti Can Dündar'ın tescilli bir FETÖ'cü olduğunu bunu biliyoruz.
Hı hı.
Ben de Haluk Kırcı'ya dedim ki, ey Haluk Kırcı, senin bir ülkücü kimliğin var. Sen ülkücüsün. Ülkücü camiada tanınan bir isim olarak Jülide Ateş'in sorduğu sorulara neden farklı bir şekilde cevap veriyorsun? Niye Can Dündar'a vatan haini diyemiyorsun? Niye şerefsiz diyemiyorsun? Ben sana buradan bunu soruyorum. Daha önce sorduğum gibi. Bir kere her şeyden önce çıkıyorsun orada şov yapıyorsun Haluk Kırcı. Ben de sana diyorum ki benim adım Ergün Celep. Sen ne kadar ceza yattıysan bir o kadar da ben yattım diyorum. Senin konumun neyse bir o kadar da benim konumum var diyorum. Sen benim olayımı ben azmettirdim veya ettirmedim. Mütalaa yapamazsın. Yorum yapamazsın. Sana sorulduğunda evet tanımıyorum diyebilirsin. O da senin en doğal hakkın. Seçim senin. Ama ben seni tanıyorum. Ne kadar tanıyorum? Düğünümüze icabet ettin, oradan tanıyorum. Zaten sen beni tanımıyorsan ben seni hiç tanımıyorum. Ama kabahat sende değil. Kabahat seni o programa çıkartan, o Jülide Ateş midir nedir var ya, kabahat onda. Programını aldığın kişinin sana yapmış olduğu açıklamaları, doğruluk payını araştıracaksın, bakacaksın. Ey Jülide Ateş, Can Dündar'la alakalı bir şey öğrenmek istiyorsun, bunun muhatabı benim. Yargılanan benim. Madem azmettirici olarak ilan edildiysem o zaman bunu bana sorarsın. Alakası olmayan bir insana soramazsın. Senin Haluk Kırcı dediğin kim? Senin Haluk Kırcı dediğin insanı ben tanıyorum. Şov yapan, kendini kalkıp tekrar gündeme getirmek isteyen bir, bir vatandaş diyorum sana. Bir kişi diyorum sana. Şimdi neymiş? İzmir'den biri aramışmış da bu adamdan senin fotoğrafın varmış da şunu getir bize teslim etsinler demişler sana. Yahu sen kimsin bir kere? Ey Jülide Ateş sorsana. Ey Haluk Kırcı sen kimsin ya? Sen kimsin kimsin? Sorsana. Ama size göre tabii Haluk Kırcı bir isim. Susurluk olayında yargılanmış. Ankara'da Yeşilyurt'ta yedi kişinin öldürülmesiyle tanınmış bir isim olduğunu baza alarak kalkmışsın kanalına bunu davet etmişsin. Ettiniz de beni niye masaya yatırıyorsunuz? Ey Jülide Ateş, biz yargılandık. Dört gün ben cinayet büroda gözaltı süreci geçirdim. Ve daha sonra mahkemeye çıktım. Beraatım gerçekleşti. Ama yazılı ve görsel bayın basında ne dediler?
Bu olayın azmettiricisi Ergün Celep dediler. Hakkımda bir sürü ithamlarda bulundular. Neymiş yeraltı dünyasını ben yönetiyormuşum. İspatınız var mı? Neymiş Türkiye'de tarihi eserleri alıp İtalyan mafya örgütlerine silah karşılığında satıyormuşum. İspatınız var mı? Yok. Yeraltı dünyasının insanlarını ben yönetiyormuşum. İspatınız var mı? Yok. Tüm bunlara istinaden diyorum ki aradan dört yıl geçmesine rağmen sizin derdiniz ne? Sizin sorununuz ne? Can Dündar madem sizin bu kadar çok önemli bir insansa, siz de bu kadar çok değer veriyorsanız Can Dündar'a, o zaman Can Dündar şerefsizinin, vatan haininin gitmiş olduğu ülkeye gidin yerleşin. Değil mi? Neden Türkiye Cumhuriyeti topraklarında kalıyorsunuz? Neden Türkiye Cumhuriyeti topraklarında karnınızı doyuruyorsunuz? Değil mi? Bu bana göre sahtekarlıktır, şerefsizliktir. Kalkıyorsunuz Türkiye'nin bugün Cumhuriyet'in Cumhurbaşkanı'na hithamda bulunuyorsunuz. Sayın Hakan Fidan'a hithamlarda bulunuyorsunuz. Ülkemiz hakkında karalamalarda bulunuyorsunuz. Bir de kalkıyorsunuz orada efendim biz taraflı yayın yapıyoruz. E ondan sonra kalkıyorsunuz diyorsunuz ki basın özgürlüğü elimizden alınıyor. Basın ahlak kurallarına senin uymadığını düşünüyorum. Ey Jülide Ateş! Sen bir şey soracaksan, bir konu hakkında malumat alacaksan bunu bana soracaksın diyorum. Kalkıp da Haluk Kırcı'ya sormayacaksın. Haluk Kırcı orada şov yapıyor, bu işi kendine mal ediyor. Ey Haluk Kırcı, sen gidip cinayet büroda, herhangi bir siyasi şubede, terör şubede ifade verdin mi? Vermedin. Diyorsun ki ben yaptırsaydım adam gibi yaptırırdım, öldürtürdüm diyorsun. Bir taraftan da kalkıp diyorsun ki gençlere hitaben çocuklar, gençler şiddetten uzak durun diyorsun. Değil mi? Şimdi suçlardan, suçtan uzak durun diyorsun. Suçtan bir şey çıkmaz diyorsun. Değil mi? Yasak olan, mevcut yasak olan şeylerden uzak durun diyorsun. Gençlere efendim nasihatlarda bulunuyorsun. Ondan sonra çıkıyorsun diyorsun ki ben olsaydım öldürtürdüm. Bu bir şov diyorsun. Efendim meşhur olmak için yapılan bir eylem diyorsun. Sana ne kardeşim? Ey Haluk Kırcı, sana ne lan? Sana mı kaldı bizim yaptırdığımız bir eylem yani? Yaptırdım veya yaptırmadım. Sana mı kaldı? Biz niye çıkıp oralarda şov yapmıyoruz? Sen şov yapıyorsun. Benim hakkımda yapmış olduğum, konuşmuş olduğum hithamları buradan şiddetli bir şekilde kınıyorum. Sen ülkücüsün. Ülkücü kimliğin var. Ülkücü kimliğinden çıkıp da komünist kanalında, komünist kanallarında röportaj yapamazsın.
Sen o kanala çıkamazsın diyorum.
Orada komünist kanal demeyin de.
Ülkücü, ülkücü bir kimliğine sahip olan hey Haluk Kırcı, ülkücü kimliğini yanlış yerlerde kullanıyorsun diyorum. Yanlış yerlerde ülkücü kimliğini kullandığın süre içerisinde hiçbir zaman teşkilatın alt ve üst kademelerinde itibarın kalmayacak diyorum. Zaten bana göre senin itibarın kalmamış da bu konuşmandan dolayı ben bu gene diyorum ki sana bu konuyu sonlandır, noktalandır. Ne ben senin ismini zikredeyim ne sen benim ismimi zikret diyorum burada ben sana. Ama böyle devam ettiğin süre içerisinde Haluk Can Dündar'dan ilgili bir konu sorduğunda Can Dündar şerefsiz diyebiliyor musun? Vatan haini diyebiliyor musun? Türkiye Cumhuriyeti yetkililerine hakarette bulunabiliyor diyor musun? Diyemiyorsun. Bana göre de sen ülkücü değilsin Haluk Kırcı. Benimle bir meselem varsa, bir sorunum varsa o hithamlara ben hak ettiğimi düşünüyorsan ben Florya'dayım, Şenlikköy'deyim, benim adresim belli, konumum belli, buyur gel, meseleni yüz yüze görüşelim. Varsa ben, senin benden bir sıkıntın, bunu görüşürüz. Ama benim senden sıkıntım yok. Bak Haluk Kırcı, bugün bu saat gelmişim, Sayın Gökhan Gülmez'e misafir olmuşum. Sayın Gökhan Gülmez bunu ekranlarda görmüş, takip etmiş bir gazeteci olarak ve bunu bana sordu. Ben de dedim ki bunun aslı öyle değil, böyledir Gökhan Bey dedim. Ve açıklamalarda bulunmamı istedi. Ben de doğal olarak açıklamada bulunuyorum. Haluk Kırcı, sen bir kere ülkücü kimliğinle geziyorum, ülkücü kimliğimin altına sığınarak hiçbir yerde senin itibarının geçerliliğini ben kabul etmiyorum Haluk Kırcı diyorum burada sana. Eğer, gene söylüyorum sana, sen bu kanala çıkıp da
Uzun zamandır e, dostumla görüşemiyorduk. Benim işlerimin yoğunluğundan, onun da e, gene kendi özel işlerin yoğunluğundan dolayı ama şimdi burada biz diyoruz ki basın halkın müşterek sesidir.
Şimdi arayacak. Ne arayacak?
Benim de çok bana soruyorlar, hayırdır bu Haluk Kırcı ile Ergün Celep arasındaki bu röportaj polemiği nedir diye. Ben de Ergün Celep dostum ziyaretime gelince direkt sordum. Dedim ki Ergün, hayırdır bu Haluk Kırcı'nın Global T V'de yapmış olduğu olay, yani röportajdaki olay nedir? O da çıktı, kendi düşüncesini insanlarla paylaştı. Ee, ama burada aslında önemli bir olay var. Bakın ben şu an her röportajımda şunu söylerim. Söz hakkını, yani bir haberde, bir röportajda ismi geçen her kim olursa olsun e, söz hakkını kullanmak isterse biz de diyaloğa geçin. E, söz hakkınızı gelin kullanın. E, söz hakkınızı gelin kullanın. Buradan da Haluk Kırcı'ya diyorum ki eğer cevap hakkını kullanmak isterse kullanabilir. Ama aynısını Jülide Ateş'in yapmadığını söylemişti Ergün Celep. Ergün Celep, e, bir şey soracağım. E, Global T V'de siz görüşme talebinde veyahut da söz hakkınızı kullanmak istediniz mi? Veya onlar sizi aradı mı? Bu konu nedir? Halk bunu merak ediyor.
Şimdi, şimdi,
Global ilkelerine uydular mı? Size söz hakkı verdiler mi? Vermediler mi?
şimdi burada hiçbir şekilde bize söz hakkı vermediler. Global T V'nin müdürü ve Jülide Ateş'in asistanıyım diye iddia eden kişiler beni aradılar.
Hı hı. Hı hı.
Bana dediler ki sizin söz hakkınız vardı ama size ulaşamadık dediler.
Hı hı.
Ben de bunun üzerine iki yüz sefer kendilerine aradım.
Hı hı.
Jülide Ateş'le telefonda görüşme talebinde bulundum.
Hı hı.
Ve Jülide Ateş ben hiçbir şekilde görüşmek istemediğini söyledi. Eğer görüşmek istiyorsa da, açıklama yapmak istiyorsa da buyurun kanalımıza gelsin bir açıklama yapsın dedi.
Ha dediler.
Dediler. Ama ben tabii e, gitmek istemedim. Gitmek istemedim. Daha sonra da kararımı değiştirdiğimde tekrar ben müracaat ettim Global T V'ye.
Global T V. Hı hı.
Ve Global T V'den bu sefer almış olduğum cevap da hayır, e, cevap hakkınız doğdu ama biz size ulaşamadık. Şu anda da kanalımıza gelip açıklama yapmanızı biz uygun bulmuyoruz dediler bana. Hepsi bu Gökhan Bey. Ama tabii ki burada ilk Haluk Kırcı'nın açıklamasından hemen akabinde bana ulaşamadıklarını söylediler ama tabii burada ben buna inanmıyorum. Çünkü benim telefonum yedi yirmi dört açıktır.
Yani telefonunuzda.
Telefonuma sürekli olarak benim yanımda bulunan arkadaşım, kardeşim bakar benim telefonlarımda. Kesinlikle öyle bir talep gelmediğini, öyle bir telefonun gelmediğini biz telefonuna baktığımızda, incelediğimizde buradan arandığını göremedik. Hepsi bu.
Yani söz hakkını kullandırmadılar oluyor o zaman.
Kullandırmadılar.
Evet, yani şimdi bu e, basın ahlak ilkelerine uygun bir davranış, ahlaklı bir davranış değil. Eğer yani şu anda ben mesela şu an veya gelecekte veya geçmişte herhangi bir haber yaptığım zaman her zaman diyorum herkes söz hakkını kullanabilir. Yani bu yasada, kanunda vardır. Şimdi burada da Haluk Kırcı da arzu ediyorsa arayabilir bizi. Bizim iletişim numaralarımız her tarafta var. Yani Google'da bile var, sosyal medyada herkeste var. Büyük ihtimal ortak çevre tanıdıklarımızda da vardır. E, ulaşabilir ve söz hakkını kullanabilir. Hattı zatına isterse e, Ergün Celep kabul ederse, kendisi de arzu ederse üçlü bir program da yaparız. Hatta isterse Sayın Jülide Ateş de gelebilir. Dörtlü bir program da yapabiliriz. kırk soru kırk cevap yapmayız da seksen soru seksen cevap da yapabiliriz. Yani halka doğruyu bildirmek her gazetecinin, her televizyoncunun, her habercinin görevidir. Ergün e, son sözlerini alalım. Canlı yayını kapatalım.
Son sözümde e, ben hiçbir şekilde Haluk Kırcı'yla karşı karşıya gelmek istemiyorum. Çünkü benim yapımda, karakterimde olmayan bir insan diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, yarın bir gün bizi burada karşılaştırdığınız zaman size mahcup olmaktan ben imtina ederim.
Hı hı.
Ben bu saatten sonra kendisiyle hiçbir şekilde görüşmek istemiyorum.
Anladım. Evet.
Hepsi bu.
Evet, ben tabii deminki laflar benim şahsi düşüncemdir. Spontane geçen düşüncemdir. E, tabii e, Haluk Bey de aynı şekilde istemez. E, Sayın Ergün Celep de istemez. Benimki sadece ortaya konuşulan e, bir konuydu bir haberci olarak. E, dediğimiz gibi e, Avrasya Haber Ajansı e, yakında faaliyete girdi. E, çok gümbür gümbür bütün dünyaya, bütün televizyon kanallarına bundan sonra kendi çektiğimiz haberleri e, biz de servis edeceğiz. Bizim haberlerimizi herkes kullanabilir. Cesur Haber'in, Türk Haber'in, Avrasya'nın, hatta bu röportajı da kullanabilir. Ama kaynak olarak e, göstermek şartıyla. Bizi izlemeye devam ediniz. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. E, lütfen e, korona tedbirlerini almayı unutmayalım. Devletimizin koymuş olduğu kısıtlamalara, yasaklara, e, bakanlığımızın tavsiyelerine uyalım.